Evvel Allah, ahir Allah, zahir Allah, batın Allah. Kullu min indillah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Vakti şerif hayır ola, hayırlar feth ola, şerler def ola, demler, safalar ziyade ola, müminler şad ola, asiler ıslah ola, günahlarımız af ola, dualarımız kabul ola. Son kelamımız Kur'an-ı Mecid, kelime-i tevhid ola, cümle ölmüşlerimize rahmetler ola, derecatları âli buyrula, ilahi kelimetullah için can verenler şad ola, ordumuz daima mansur ve muzaffer ola, milletimiz ila yevmil kıyame payidar ola, düşmanlarımız kahru perişan ola, güçler, yediler, kırklar, aşk Mevla, Nur Nebi, Kerem-i Hadarat Ebu Bekr, Ömer, Osman, Ali, Gülbengi Muhammedi, Dem, Hazreti Pir, tekabbel minne, Kerem-i Mevla, Bismi zatike, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim.